En tatlısı hangisi?
Bir şey poşetiniz
Tat aroması bakımından çok lezzetlidir. Bölgemiz denize yakın olduğu için aroma rengi güzeldir. Tat dayanıklıdır. 4 liraya satıyoruz. Geçen sene ben bunu bu zamanlarda 7,5-8 liraya sattım. Bu sene 4 liraya satıyorum. Biz 4 liraya satıyoruz. Komisyoncular bunu 15 liraya satıyor. 40 liraya satıyor.
Şeftali'de yaklaşık 40 bin dönümlük bir alanda şeftali üretimi var. Ve Türkiye'de Adana, Mersin'de neredeyse aynı zamanda ilk hasata başlıyoruz. İlk zamanlar fiyatlar çok iyiydi ama bugün için yani üzülerek söylüyorum, şeftali üreticisi yani şeftali dalında kalsa bir dert, toplasa bin dert. Şeftalici geçen yıl bugünlerde 12 lira sattığı şeftali şu anda 3,5 liraya alıcı yok. Çok sıkıntılı bir durumda şeftali üreticisi ve şeyi de izliyorum. Bir Selçuk değil, Türkiye genelinde de şeftali piyasası çok kötü. Benim markette gördüğüm, bugünlerde gördüğüm marketlerde 12-13 liraya kadar düştü ama üreticiden şu anda çıkışı 3,5 lira, 2 liraya kadar. Bugün meyve suluk şeftali düşünün. Meyve suyuluk şeftali sezonun başında Mayıs'ın 20'sinde 2 liradan başladı. Şu anda bizim bölgemizde çıkan şeftalinin neredeyse %90'ı ihracata gidiyor. 25 tır ihracat çıkışı var ve şu ana kadar 1000 tırı geçti. Bu da ne yapar? 2 milyon kilo ihracat vardı şu anda. Ki 2 euroya şeftali var, satıyorlarmış. 2 euroya şeftali ise 2 euroya şeftali satan bir ihracatçı çiftçiden 3,5 liraya alıyor.
Biraz önce işçi de vardı burada da.
İbrahim abi merhaba.
İbrahim abi.
Merhabalar. Ceren Hanım.